Usta sizi bir tanıyalım.
Ankara Sincan'da Karaköy Börekçisi Zihni Usta.
Evet.
Börekte iddialıyız. Üzerimize börek yapan yoktur.
Usta, işinde iddialı mısın?
İşimde iddialıyım sonuna kadar.
Her türlü ortamda börek yaparım diyor musunuz?
Börek yapılır. Evet. Bir ev ortamında, bir ofis ortamında, bir kır ortamında sıkıntı yok.
Evet. Evet. Kaç dakikada bir böreği yaparsınız?
Maksimum 3 dakika.
3 dakikada.
3 dakikada bir böreği hazırlar, tezgaha koyulur.
Peki koronavirüs işlerinizi etkiledi mi?
Aksine tam tersi daha çoğalttı. Evde kal projesiyle. Korona ilacını biz bulduk. Korona böreği çıkarttık. Karaköy korona böreğini biz yapıyoruz. Koronaya karşı. Koronanın düşmanı birebir.
Ne zamandan beri börek ustasısınız?
1996'dan beri börek ustasıyız. Bu börek ustalığı ta dedemizden kalmadır.
Evet.
İstanbul Tahtakale'de biz 1986'dan beri dede mesleği.
Evet. Peki bayram siparişlerinizi arttırdınız mı?
Arttırdık. Stoklarımızı başladık. Ankara'da benim üstüme börek yapacak adam tanımıyorum daha, görmedim. Gelmedi gitmedi. Varsa çıksın. Benim üstüme böreği yapacak bu lezzette, bu kalitede Sincan'da tanımıyorum, Ankara'da da tanımıyorum.
Sincan'da yok diyorsun. Böreğin içinde neler var?
Böreğin içinde. Böreğimiz hakiki Karaköy böreksi 3 çeşitten olur. Kıyma, beyaz peynir, patates olur. Ama bunu diğer arkadaşlarımız, merdiven arkadaşlarımız ıspanaklı, kaşarlı, lor peynirli yaparlar. Ama tavsiye edilen börek için şeydir. Beyaz peynir, kıyma, patatesdir. Kıyma nasıl hazırlanır? Kıyma kuru soğanla, hakiki dana kıymasıyla tek karabiber, tuz. Güzelce soğan ayrı bir tencerede pişirilir. Kıyma ayrı bir tencerede pişirilir. Artık karabiber, tuzla ilave edilerekten bir harç oluşturulur. Bu 1 saat, 1,5 saat soğutulduktan sonra böreği kullanmaya devam edersin. Patates. Patatese gelince patatesi güzelce haşlarsın. Sadece pul biber, tuz. Başka bir şeye gerek yok.
Böreğinizi nasıl yapıyorsunuz?
Göstereceğim, bekleyin. Önce bekleyeceksin hemşerim.
Bekliyoruz.
Öyle birdenbire yok. Böreği açacağız. Gel eleman bakayım. Başlasın börek. Yanıma dikel. Cesaretimi alayım. Şöyle dikel de senden şey alayım, şevk alayım. Yanıma sağıma dikel. Yok değmez.
Amanın basmaya gelmez. Var mı böyle yapan böyle? Altına gazete kağıdını koy oku. Çarşaf. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Amanın basmaya gelmez. Amanın bizim börek narindir. Aman bizim börek narindir. Amanın yemeye gelmez. Ye gelmez. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Evet beyefendi, böreğimiz hazır. Fırınımız hazır mı eleman?
Hazır.
Hemen hemen yiyelim. Tut şunu. Tut şunu. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Aman basmaya gelmez. Bizim çırak bek narindir. Bizim çırak bek narindir.